Değerli arkadaşlar, kaç yaşında olursa olsun çocuk istismarının sorumlusu olan hiçbir zihniyet, hiçbir yapı ne hukuki ne de vicdani yönden meşrulaştırılamaz. Bir çocuğu çocukluğunun dışında eş olmakla, anne olmakla bağdaştırmak ve bunu normalleştirmeye çalışmak suça ortak olmaktır. Biz sessiz kalmayı, görmezden gelmeyi, geçiştirmeyi, kaçmayı reddediyoruz. Çocuğu, kadını hiçe sayan anlayışı reddediyoruz. Böylesine bir istismar karşısında hiç kimsenin mahallemize zarar verir mi derdine düşmesinin de bir izahı olamaz. İstismarı duyar duymaz kutuplaşma yangınına odun taşıyanların da bu millette hiçbir faydası yoktur. Biz bu kutuplaşmayı da reddediyoruz. Duruşumuz açık ve nettir. Bizim en önemli görevimiz çocukların huzurlu ve mutlu olacağı bir Türkiye'yi inşa etmektir. Çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılamak, onları hiçbir yapının insafına mecbur bırakmamaktır. Bizim görevimiz yargıyı bağımsızlaştırmak, hiç kimsenin bu acı olayların üzerini örtmeye kalkmamasını sağlamaktır. Mağdur iki bin yirmi yılında yargıya başvuruyor değil mi? Deliller var, kayıtlar var, fotoğraflar var. Son derece kuvvetli bir şüphe var ortada. Fakat iki senedir bir arpa boyu da yol kat edilmemiş. Bu nasıl bir adalet ya? Sahnede espri yapan şarkıcılar soluğu hemen cezaevinde alıyor. Ama küçücük yaştaki çocuğun istismar edildiği iddialar ortadayken yargı rahat. Bakın arkadaşlar, bu adalete adalet diyemeyiz. Bu teraziye terazi diyemeyiz. Kendisine muhafazakar devrimci diyenlerin adaleti bu mu Allah aşkına ya? Yıllarca çocuk istismarı iddialarının üstüne gitmemek ne muhafazakarlığa ne de devrimciliğe sığmaz. Kabul edilemez böyle bir şey. Bir kız çocuğu eğitimden mahrum bırakılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı yok ortada. Bir çocuk istismara uğruyor, düğün yapılıyor, İçişleri Bakanlığı ortada yok. on dört yaşındaki çocuk kemik testinde yirmi bir yaşında çıkıyor. Sağlık Bakanlığı ortada yok. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iki bin yirmide olayı öğreniyor. Ortalığı ayağa kaldırmaları gerekirken hiçbir şey yaptıkları yok. H K G davası tarihi bir dava arkadaşlar. Zincirleme suçların ve ihmallerin tüm boyutlarıyla açıklığa kavuşturulması gerçekten ülkemiz için büyük bir imtihan olacak.
Deva Partisi.